Evet, hayatımız boyunca dikkat etmemiz gereken bazı düşünce kalıpları var. Bunlardan bazıları: hazine sandığı içinizdedir. Yürekten arzuladığınız şeylerin karşılığını almak için kendi içinize bakın. Bütün çağların büyük adamlarının en büyük sırrı bilinçaltının güçleriyle temas kurabilmeleri ve bunları ortaya çıkarabilmeleriydi. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bilinçaltınız bütün sorulara cevap verebilir. Uyumadan önce bilinçaltınıza saat 6'da kalkmak istiyorum derseniz sizi tam o saatte uyandıracaktır. Bilinçaltınız bedeninizin inşaatçısıdır ve sizi iyileştirebilir. Her gece kafanızda mükemmel bir sağlık fikriyle uyuyun. Sadık hizmetkarınız olan bilinçaltınız size itaat edecektir. Her düşünce bir neden, her koşul ise bir sonuçtur. Kitap yazmak, harika bir oyun yazmak, dinleyiciler karşısında daha iyi konuşma yapmak istiyorsanız bu fikri sevgiyle ve inanarak bilinçaltınıza aktarın. Bilinçaltınız size karşılık verecektir. Siz gemiyi yöneten bir kaptan gibisiniz. Kaptan doğru komutlar vermelidir. Aksi halde gemi enkaza dönebilir. Aynı şekilde siz de bütün deneyimlerinizi kontrol eden ve yöneten bilinçaltınıza doğru komutlar yani düşünce ve imgeler vermelisiniz. Asla bunu yapamam, buna param yetmez gibi ifadeler kullanmayın. Bilinçaltınız sözünüzü dinler. İstediğiniz şeyi yapmak için paranız ya da yeteneğiniz olmadığını görür. Olumlu bir biçimde bilinçaltımın gücü sayesinde her şeyi yapabilirim deyin. Hayatın yasası inanç yasasıdır. İnanç zihninizdeki düşüncedir. Size zarar verecek ya da sizi incitecek şeylere inanmayın. Bilinçaltınızın sizi iyileştirme, güçlendirme, zenginleştirme ve size ilham verme gücüne inanın. İnanmanız halinde bunlar gerçekleşir. Düşüncelerinizi değiştirirseniz kaderinizi değiştirirsiniz. Siz ruhunuzun, bir anlamda da bilinçaltınızın kaptanı ve kaderinizin efendisisiniz. Unutmayın, seçme yeteneğiniz var. Hayatı seçin, sevgiyi seçin, sağlığı seçin, mutluluğu seçin. Bilinçaltı hakkında ipuçları veren bu notlardan sonra size tavsiyem, devamı gelecek olanları da dinlemeniz olacak. Olmaz, olmuyor, saçma gibi olumsuz yargılar verip kestirip atmayın. Bunun gibi ipuçları tek defalık, birkaç defalık değil, bir yaşam şekline dönüşmeli.
Hayatınıza geçirmelisiniz bu şekilde düşünme sistemini. Düşünce dünyanız olumlu ifadelerle şekillenmeli. Kendinizi olumsuz bir düşünce, bir fikrin içinde, bir duygunun içinde bulduğunuz zaman hemen bunu tersine çevirin. Yani bu çok önemli bir konu. Hemen tersine çevirmeniz lazım. Hayatını istediğin şekilde şekillendirmek senin elinde. Evet, bunu başarabilirsin. Daha fazla ipucu için sıradakini dinleyebilirsin. Görüşmek üzere.